Hanımlar, bugün sizlere ne tarifi veriyorum? Hemen anladınız. Çünkü masamızda patlıcanlarımız duruyor, domatesimiz, kıymamız, karnıyarık. Evet, şimdi gerekli malzemeyi veriyorum. Ay domatesler de pek güzelmiş. Şimdi şöyle oluyor. 1 kilo yağsız kıyma, 1 kilo patlıcan, soğan, biber hazır olacak. Şu tencerede kızartıyoruz, şu tencerede pişiriyoruz. Patlıcanımızı elimize aldık, bıçağımızı da.
Kes kes.
Ben de onu söylüyordum. Patlıcanları kesiyoruz.
Yayını kesin.
Aa, neden?
Nasıl neden? Şuraya bak. Bu yayın bir tek sana yaradı. Yemekleri tatmaktan Dubai'ye döndün. Yani senin yüzünden reytingler cılızlaştı, zafiyet geçiriyor.
Renk getirmek için tencereden dansöz çıkartsak hop hop.
Dansöz mansöz çıkmıyor, sen çıkıyorsun.
Tencereden mi?
Evet. <clears throat> Hayır, işten. Eloğlu yemek tarifleri verip reyting rekorları kırıyor. Gel benimle de izle yemek tarifi nasıl veriliyormuş. Bir öğren, öğren. Gel.
Geleyim, fakat kırılsın.
Gel, gel. Gel bakayım.
Fakat kırgınım.
Tamam, yürü hadi. Gel. Bak, bak seyret şunu.
Sevgili hanımlar, bugün size karnıyarık tarif edeceğim.
Bak, o da karnıyarık tarifi yapıyor. Tam patlıcan mevsimi.
Patlama, seyret, ondan sonra konuş.
Önce bu işin gerekli malzemeyi sayalım. 4 kişilik bir aile için gerekli malzeme 1 kilogram yağsız kıyma, yağsız tarafından olacak. 1 kilo patlıcan, yağ, ondan sonra su. Şimdi bu hayat bağlılığında bu malzemeyi nasıl tedarik edeceğinizi anlatacağım. Evet, kıymanın kilosu nereden baksan 2 milyon. Eğer kıymayı her zaman alışveriş ettiğiniz kasaptan almaya kalkarsanız vermez. Neden diyecek olursanız eski borcunuz vardır. Bunun yerine başka bir mahalleye gidip kasap efendi biz bu mahalleye yeni taşındık, memuruz. Bize bir hesap açın, ay sonunda geliriz, öderiz diyeceğiz. O da size hesap açacak, böylece kıymayı almış olacaksınız. Diyelim ki bu olmadı. İnsanlık hali olmaz olmaz. O zaman Şişli'de Şen Market var. Onun kasap reyonunun yanında malın inip bindiği yük kapısı var. Alın kıymayı, uygun bir anını kollayın, oradan sıvışın. Gelelim Badulcan'a. Badulcan deyip geçmeyin. Kilosu 1 milyon badulcanı. Badulcanı Levent'teki dostlar manavından alın.
Aa, hırsızlık tarifi veriyor.
Çünkü o manav Allah'ın her saatinde kalabalık. Orada şöyle yapın. Patates aldınız diyelim. Seçtiğiniz iyi badulcanları alta düzün. Üste patatesleri doldurun. Böylece patates parasına badulcan almış olacaksınız. Yağı da fincandan komşunuzdan alın. Malzeme tamam. Artık karnıyarığı yapması size kalıyor. Kolay gelsin, afiyet olsun.
Aa, hani yemeğin nasıl yapılacağını tarif etmedi?
Salak.
Epey kat darılıyorum bu laflarınıza.
Mühim olan bu malzemeyi bulmak. Bu fakirlikte bu malzemeyi bulduktan sonra yemeği nasıl olsa bir şekilde yaparsın. Ama nerede? Yok.
Sevgili hanımlar, yarın size kadın budu köfte tarifi yapacağım. Aynı saatte buluşmak üzere, hoşça kalın. Her nerede yemek pişiyor ve pişirmeyi becerebiliyorsanız iyi sabahlar.
Gel vatandaş gel. Şarkısı var, filmi var. Her şey var burada. Korsan bunlar.
Gel vatandaş gel.
Gel anam gel, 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 korsana gel.
Gel vatandaş gel. Müzik CD'leri, film CD'leri 1 milyon lira.
1 milyon mu? Niye bu kadar ucuz?
Korsan bunlar ama orijinallerinden hiç farkı yok. Buyur seç abi.
Yok yok almayacağım, öyle merakımdan sordum.
Sen bilirsin abi.
Kardeş çikolatalar ne kadar?
Bu böylece 500 bin lira abi.
Oh, niye bu kadar ucuz ya?
Korsan abi bunlar.
Tamam bunu alıyorum. Çiçek kaça?
Bu bir demet çiçek 250 bin lira. Niye? Vatandaş alabilsin diye. Korsanını bastık. Bu ülke için seve seve.
Demek kızımı istiyorsunuz.
E demek ki istiyoruz böyle çikolata çiçek geldiğimize göre.
Vallahi ben kızımı el üstünde büyüttüm.
Heh, biz bizimkini sokaktan bulduk. <laughs>
Belli. <laughs> 2 metre zincir isterim.
2 metre zincir mi? Ne yapacaksınız zinciri? Yani gençler birbirini yatağa zincirle bağlayıp fantazi mi yapacak? Yok, özel hayatlarına girmiyor.
<laughs> Ay çok komiksiniz. <laughs> 10 tane burma bilezik, 2 tek taş yüzük, bir gerdanlık, bir inci kolye, 2 de bileklik.
Kadın kızın üstünde kuyumcu dükkanı açıyor.
Sermayesini de bizden istiyor.
Vallahi anlı şanlı bir düğün isterim. Dayalı döşeli bir ev isterim. İyi bir iş bankada birikmiş.
Oh! Öylesini bulsam vallahi ben veririm.
Ha?
Nikahımı. Kalkın ya, kalkın gidelim Allah aşkına.
Yürü yürü yürü.
Hadi.
Yürü.
Ya amma kıymetli kızları varmış ha.
Güzel kız ama Allah'ı var.
Onun Allah'ı var da kızın anasının istediği bizde yok.
Şimdi nereye gidiyoruz baba?
Bilmiyorum, yürüyelim şöyle biraz hadi.
Yürüyelim çocuğum.
Gel abla gel, Seda Sayan'ın korsanına gel. Gerçi imaj değişti, saç değişti ama güzellik aynı güzellik, ruh aynı ruh. Yine aynı güzellikte ablam, gel gel korsana gel.
Aa! Aşkını min alli garani ومن حيسمع موالي، اشكلي مين عاللي جراني ومين حيسمع موالي، الشكوى للعبد ما زلة، ارحم بقى يا زمان حالي.
Kendisini getiremedik. Asena'nın korsanı burada. Gel vatandaş gel.
Aa baba şuraya bak.
Gel ablacığım gel al. Ladin'in korsanı bizde. Al götür bunu. Ladin bizde saklanıyor diye konu komşuya hava atarsın. Gel gel al bunu ablam. Gel anam gel be. Burada burada gel gel. Gel al götür bunu abla. Gel anam gel gel.
Gel vatandaş gel. Hükümetin korsanı burada. Bunlar benzine zam yapmıyor. Bunlar memura zam yapıyor. Gel ablacığım gel, abicim gel.
Aa baba şuraya bak.
Buyurun abicim. En çok istenilip de alınamayan kızın korsanı burada.
Sinem'in de korsanını basmışlar.
Yanında da lanet annesini basmışlar. Kaça kardeş bu kız?
100 milyon abicim. Anne de yanında hediyesi.
Aman onu istemeyiz.
Onun da alıcısı var abicim. Tek satarız. Satamazsak fabrikaya iade ederiz abicim.
Memduh bırak Allah aşkına. Korsan mal alınır mı?
Alınır Fikri. Gücümüz ancak bu kadarına yetiyor.
Abicim sarayım mı yoksa burada mı?
Evde lan manyak, burada olur mu?
Gel vatandaş gel.
Ah, bu bizim patron. Merhaba patron. Aa, yanındaki de ben. Merhaba ben.
Gel vatandaş gel.
Bu senin korsanın Memduhçuğum. Ne sendika istiyor, ne toplu sözleşme, ne de zam. Bunu aldım, senin işine son verdim. <laughs> Hadi kal sağlıcakla Memduhçuğum. <laughs>
Ana!
Ana ya! Korsan malın hırsızlık malından ne farkı var? Onun bunun emeğini çalıyorlar, sen de onu satın alıyorsun. İşte gün gelir ucu sana dokunur.